Ne ara büyümüşüm ben anne, ne ara. Ellerim hüzün kokuyor süt yerine. Cihana sığmazdı hayallerim, şimdi bir kalbin içinde. Ah, baş edemiyorum, tükeniyorum günden güne. Tek derdim oyun olurdu eskiden. Ne ara büyümüş dertler. İyi gelecek diye diye kendimi atmışım ateşlere. Top peşinde yorulmazdım da hayat yordu annem. Oldum olası büyümekten çok korktum. Fark etmeden en büyük korkum geldi başıma. Uzakları sevmezdim. Şimdi, şimdi kaçmak istiyorum. Ruh yorgun, kalp kırık, insanlardan uzaklaşıyorum. İlk adımlarım sana doğruydu değil mi annem? Lakin yürüyüşün zor olduğunu bugün gördüm. En tehlikeli yürüyüşün ipin üzerinde değil, hayat çizgisinin üzerinde durduğunu. Şiirlerle tanıştım sonra annem. Yazdıkça rahatladım. İçimi döktüm, dertleştim. Beyaz bir sayfaya neler anlattım. İlk kalem tuttuğum o gün sen yazdırmıştın yazıyı. Onu hatırladım. Ruhuma ağır geldi. Oturdum ve ağladım. Senin yorgunluklarını bugün anladım ben. Bugün anladım. Ellerimde kalıyor mutluyum dediğim o fotoğraflar. Lakin, lakin için için haykırmışım büyümek istemiyorum diye.
İstemiyorum senin kollarından ayrılmak bir an bile. İstemiyorum senin kollarından ayrılmak bir an bile.